Merhabalar, ben Doktor Kenan Güvenç, el cerrahisi uzmanıyım. Eskişehir Şehir Hastanesi'nde hizmet vermekteyim. Hastanemiz Sağlık Bakanlığı tarafından el cerrahisi ve replantasyon merkezi olarak tanımlanmıştır. Bu bağlamda hem Eskişehir'e hem çevre illere uzuv kopmaları ve çeşitli üst ekstremite yaralanması olan hastalara hizmet vermekteyiz. Uzuv kopmalarının yerine dikilmesi mikroskop eşliğinde mikrocerrahi tekniği uygulanarak yapılmaktadır. Hastalar ameliyat sonrasında servisimizde belli bir süre takip edilmekte ve sonrasındaki işlemler de fizyoterapi eşliğinde yapılmaktadır.